Bahar geldi sanmıştım, hala kıştayım. Kalbime uymayınca yanıldı gönlüm. Sevginin kıymetini bilen yaştayım. Yılları, yılları saymayınca yanıldı gönlüm. Anlamam gerekirdi bazı hislerden. Belli olurdu zaten renkli süslerden. Uzaktan kulağıma gelen seslerden. Kemençe, kemençe duymayınca yanıldı gönlüm. Göz ucuyla izledim, gördüm alemi. Bülbül olup anlattım güle çilemi. Elim en iyi dostu kara kalemi kenara koymayınca yanıldı gönlüm. Hakkıma razı oldum, başladı sızı. Bahardan ümit kesip bekledim yazı. Doğu Karadeniz'in en güzel kızı gönlüme kaymayınca yanıldı gönlüm. Aşk bulup depreştirdi eski yarayı. Tekrar kanatmak için çizdi orayı. Şansımı sordum dedi, bekle sırayı. Yüreğim, yüreğim doymayınca yanıldı gönlüm. Yüreğim doymayınca yanıldı gönlüm, yanıldı.